Ne güzel bir değirmen.
Yel değirmeni galiba.
Ula oğlum ne bakıyorsun şimdi ya? Misafirimiz lan bunlar. Tez yerini yükleyin.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Merhaba amca, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. Buyurun, oturun.
Dayı, hadi şu minibüsteki eşyaları indirelim.
Sağ olasın.
Ya millet bana yardım etsenize.
Uzun yoldan geliyorsunuz. Size bir çay koyayım.
Zahmet etmeseydin amca.
Geliyoruz işte.
Ne zahmeti kızım? Siz misafirimizsiniz.
Bu katırlara hepsi sığacak mı?
Amca, biz bu Dengizhan köyüne kaç saatte gideriz?
Dengizhan köyü. Ne işiniz var orada? Allah'ın gazabına uğramış bir yerdir orası. Kimseler yaşamaz.
Neden?
Bundan çok zaman önce büyük günahlar işlenmiş o köyde. Önceleri huzurlu, bereketli bir yermiş oraları. Ta ki bir gün yaşlı bir büyücü kadın gelip yerleşene kadar. Uğursuzluklar, musibetler birbirini kovalar olmuş. Büyücü kadın bütün bu olanların sebebinin kız çocukları olduğuna inandırmış köylüleri. Ve Allah'ın gazabını çeken yıllarca köylüden ve büyücüden saklamış. Bir gün karısı aniden ölmüş. Köy yerinde kadınsızlık zordur. Adam başka bir köyden genç bir kadınla evlenmiş. Gün gelmiş bu kadın üvey kızını istemez olmuş. Bir gece gizlice büyücünün evine gitmiş. Ve kızını öldürmesi için adama büyü yaptırmış. Ne olmuşsa ondan sonra olmuş. Köyde tek bir canlı kalmayana kadar felaket üstüne felaket yağmış.
İnanmıyorum ya.